Merhaba. Bugün A V M'ye gidiyoruz. Ee, degobaj alacağız. Birkaç mağaza gezeceğiz. Gratis'e gireceğiz <laughs> ve yemek yiyeceğiz. Ee, vlogda çekmek istedim ayrıyeten. Degobaj alacağız çünkü raf atacağım mutfak dolabımın. Bazı aralar, aralar çok açık. Ben de raf atıp değerlendirmek istiyorum. Zaten mutfağım küçük. Evet, şimdi ben biraz yüzümü toplayayım, makyaj yapayım. Ondan sonra bir de saç, saçımızı Dyson'layalım. Zaten şöyle düz bir elbise giydim. Bunu gösteririm. Bu şekilde makyaja başlıyorum ben. Ben saçımı falan yaptım. Makyajım tamam zaten. Şu şekilde de bir elbise giymiştim. Şimdi eşimin gelmesini bekliyorum. O gelince çıkacağız.
Eyvah.
Çıkıyoruz. Nasıl olmuşum aşkım? Teşekkür ederim.
Güzel olmuşsun. Nereye gidiyorsun Sıla Hanım?
Kadınlar niye bu soruyu soruyor?
Nasıl olmuşum De.
Nasıl olmuşum? Çirkin olmuş deme ihtimaliniz yok ki.
Demek ki eşin her zaman güzel olduğunu iltifat etmiyordur.
Hayır. Hı? Çıkıyoruz.
Evet Sıla Hanım. Nereye gidiyorsun?
A V M'ye.
Ama hangi A V M?
Yolda şu an ve trafik var. Otobanda trafik var. Ya Adana, Adana'da otoban şehrin içinden geçiyor. Otoban değil yani bu. Her, her zaman böyle trafik var. Real'e gidiyoruz bilenler varsa.
Ya ben de araba sürmeyi sevmediğim için
Mesela ne yapıyor? Ha?
herhalde onların burunları şey, keskin.
Ha.
Araba sürmekten nefret ediyorum.
Öyle.
Her fırsatta geliyorum.
Evet, bu benim arabam. Buna ben iki ay oluyor alalı, biz aldık yani. Ben ödüyorum bunu. İki ay oldu alalı. Benim yani.
Benim hiç katkım yok.
İlk göz ağrım arabam. Burada maymuşum da var. Bununla da video çekeceğiz. Temizlik videosu.
Arabanızın markası ne?
Ford Fiesta iki bin sekiz kurbağa göz, beyaz. Ondan sonra hatchback. Fiesta'ların tipi var mı? Ha?
Yok.
İşte Ford Fiesta iki bin sekiz model, beş kapı, hatchback ve kedi kurbağa göz.
Sedan yok.
Ne kedi göz dedim, kurbağa göz.
Kurbağa göz.
Çok tatlı. Kılıfımı göster.
Ben ben kılıklar.
Bu da maymuş.
Tam bir bayan arabası. Paspaslarını göstermiyor.
Paspaslarımı göstereyim. Bunu zaten bir gün temizlik çekeceğim. Orada görürüz. Uf, daraldım ha. Arabanın sesi çok geliyor mu acaba? Çok geliyorsa yani yapacak bir şey yok. Ha.
Arabayı değiştiririz.
Bizi izlenirse değiştiririz. Şimdi ilk önce yemek yiyeceğiz. Bak aşkım, orada direkt yemek yerine. Başka hiçbir yere bakmak yok.
Ben çok tokum ya.
Ben çok açım. Ben açım, sen yeme ben yiyeyim. Burger yiyeceğim, hamburger.
Tamam.
Bilmiyorum, oraya gidince fikrim değişebiliyor da.
Bak. Bay döner değil. Ekmek arasında et döner.
Yemeyecek. Ha, tamam.
İskender yemeyeceğim bugün.
Bence de.
Yine de orada gaza gelebilirim.
Toksun ya.
Gaza gelebilirim.
Toksun ya, İskender ağır gelir, yeme onu. Arkadaşlar geziyoruz yani. Adana'daki gezilecek A V M İşte başka bir yer yok.
Başka yerde yok ama
Neresi mesela? Bir gün de Men- Menderes'e götürürüz bizi.
Menderes var.
Bir gün de Menekşe'de balık tutacağız. Aşkım düşünsene tuta, tutabiliyormuşuz bir de.
Menekşe. Adana'ya bağlı Belemedik, Yumurtalık, Karataş.
Ben Adana'dan nefret ediyorum. Adana'dan illallah ediyorum. Bir gün bu Adana'dan uzakta yaşayacağıma inanıyorum. Ve bunun için totemler yapıyorum. <laughs> Dualar ediyorum. Ben Adana'dan nefret ediyorum. Sen?
Ama ne zaman Adana'dan uzaklaşsak hadi hemen evime gideyim, evime gideyim, Adana'ya gideyim.
Ben evimi istiyorum. Adana'yı değil, evimi istiyorum. Orası benim evim. Bizim gittiğimiz yer işte teyzem gül oluyor, babaannem gül oluyor, anneannem gül oluyor. Ben evimi istiyorum. Ya da mesela gezmeye gidiyoruz otel odasına ya da çadıra, bir şey neyse neye, ama evi özlüyorum. Adana'yı değil. Sen bir de düşün, demek ki yani Adana'da olmayacak olmasaydı evim, sevdiğim bir şey de olsaydı mesela Muğla, mesela Antalya, buralarda olsaydı hiç evden çıkmayacağım.
Yani altı yıl boyunca İstanbul'da yaşadım. Üsküdar, Ümraniye, Beşiktaş orada çalıştım.
Evet.
Adana'ya geldiğimde derler ya taşı toprağı
Ama bak ben İstanbul'dan bahsetmiyorum.
taşı toprağı koktu böyle koyun boku koktu.
İstanbul çok güzel olabilir ama ben İstanbul'da da ben de hani zor, ben yaşayabileceğimi düşünüyorum ama hadi zorlanırsın diyelim. Ama düşünsene Muğla'da yaşıyorsun. Düşünsene Bodrum'da, Köyceğiz'de, Fethiye'de yaşadığını bir düşünsene, gözünün önüne getir ya abi.
Ya o, oralar ayrı. Ege'de ben de tabii Ege'ciyim.
Antalya'da yaşa.
Ege, Antalya oralar da güzel.
Antalya'nın merkezinde yaşa.
Adanalı olduğumuz için Adana'da böyle sıcakkan böyle yemekler böyle bol bol bol.
O, o, o şeyde de var, Köyceğiz'de de var. Gittik gördük.
Ya nasıl gördük?
Oralarda da var.
Bir parça yedik, beyaz bir şey geldi. Bizim paçamız öyle mi?
Tamam yemek zaten ben yapıyorum sana yemeği. Adam ama akümüz bitti bizim. Şöyle oldu, ondan anlatayım. Biz Marmaris'te tekne turuna gittik.
Evet.
Dörtleri açık unutmuşuz. Arabayı bıraktık. Dörtleri açık unutmuşuz. Ne yapacağız ne yapacağız diye düşünürken oradan bir tane esnafın kablosu vardı. Bize yardım etti. Yardım etmeyebilir. Arayın akücüyü diyebilir. Demedi öyle bir şey. Demek ki tek Adana'da değil bu. Adana, affedersin şimdi Adanalı biri izlemiyor.
Adana kesim kesim değişiyor.
Nefret ediyor. Hayır ya, ben her yerinden nefret ediyorum. Her yerinden. Benim bir tane dışarıdan hiç Adana'yı görmemiş bir arkadaşım olsa, üniversiteden bir tane arkadaşım gelecek olsa ben utanırım abi. Menderes'e mi götüreyim? Nereye götüreyim?
Evet. Menderes, Karataş, Yumurtalık, Belemedik.
Aynen. Aynen. Ha, aynen. Karataş'a götüreyim.
Neresi sayarsan say.
Tamam. Bak bir şey diyemiyorum şu an, Karataş'a götüreyim.
Niye Karataş sadece bakımsız on numara yer.
Doğru söylüyorsun. Ne yapıyorsun Cenk?
Turgut Özal'a götür.
Aynen doğru söylüyorsun.
Oradaki bir tane kebabını yedir.
Aynen. Ha, aynen.
Ben yok, havalimanından çıkacağım.
Oradan Menekşe'ye al. Havaalanı. Aynen.
Havalimanı bile yok ya. Büyük şehir havalimanını bile elinde tutamadı denir ona.
Çaldılar, çaldılar. Havalimanı çaldı. Kim çaldı belli.
Çaldı denmez. Terbiyesiz bunu koyamam.
Niye koyamazsın?
Keseceğim orayı, sen manyak mısın?
X kişi. Çalan şimdi içeride zaten.
Evet şimdi. İşte yani bir havalimanını elinde tutamayan bir şehir ya. Adana büyük şehir. Hatay'a gittik geçen, gördün ya, Hatay'da Atatürk Havalimanı var ya. Şimdi sen İstanbul'a gidecek olsan Kıbrıs'a gitmeyi düşünüyoruz yazın. Kıbrıs'a gidecek olsan sen zaten bir saat önce uçaktan iki saat önce orada oluyoruz ya. Hiçbir şey göremiyorum elimden.
Herhalde geliyor işte.
Mesela elini mi yetmiyor? Şöyle indirebilir miyim? İşte yani küçücük şehrin havalimanı var ya.
Bizim de vardı. Bitirdiler. Mersin'e taşındı. İsmi de Çukurova oldu. Ama bize uzak.
Evet biz geldik. Koşuyoruz yemek alanına. Çok acı. Ne?
İskender. <laughs>
Ben burger. Soğan halkası alacak mısın bana?
İskender. Hayır.
O zaman eve gidiyoruz.
Hadi.
Soğan halkası alacak.
Hayır.
Niye yemiş yok? Ben de o zaman şey yiyeceğim. Dört tane hamburger yiyeceğim.
Soğan halkası iyidir.
Şaka şaka istemiyorum soğan halkası.
Bir yağlı, tereyağlı İskender.
Ben
Tabii Adana kebap.
şu an burger yiyeceğim. Hamburger yiyeceğim. Evet biz yemeklerimizi aldık. Ben Popeyes'tan şöyle bir menü aldım. Cenk'se İskender. Bize afiyet olsun. Evet biz ay düşürdüm. Biz D N R'a geldik.
Ben şimdi drone istiyorum çünkü ben drone istiyorum.
D N R'a geldik. Ee, şey bakacağız. Oyun oyun istiyorum tam. Ben kimim oyunu var ya, şuraya atıyorum. Ama nerede? Oyunlar şurada. Evet oyunu buldum. Ama ıı, Trendyol'da yarı fiyatı. O yüzden oradan sipariş vereceğim. <clears throat> Aşkım. No. No no no. Elsi'ye geldik. Cenk'e bir şeyler bakıyoruz. Herhalde. Ya ben boyutunu merak ettim. O large, bu X large ya. Bak bu bir tık daha uzun oldu aşkım sanki. Daha demin gömleğin gözüküyordu onda. Bunda gözükmüyor.
Hmm.
Güzel'den çıktık. Cenk hiçbir şeyi beğenmiyor. Ben mesela ben bir tane bir şey görünce beğenir alırım ama Cenk çok kararsız. Hiçbir şey, hiçbir şey beğenmiyor diyor. Çok kararsız. Niye böylesin aşkım? Ben zaten daha çabuk alıyorum bir şeyi.
Çünkü uzun boyluyum.
Sen görün.
Kollar kısa geliyor bu arada.
O zaman kollarını kestir. Benim boy öyle çünkü.
Değil mi?
Şimdi Koçtaş'a geldik degobaj almaya. Ağaçları ne güzel süslemişler.
üç yüz liraymış.
Aa, çok iyi.
doksan santim. doksan dal.
Hayır o dal ya.
Ne o?
O başka bir şey herhalde ya. Ağaçlar süslemişler. Biz degobaj bakacağız. Ay bizim Koçtaş'ta en sevdiğimiz yer.
Dinlenme alanı.
Koltukların olduğu yer.
Koltuk çok güzelmiş. Tam bizim eve göre.
Evet, gerçekten bayağı güzelmiş aşkım.
Bu bizim eve sığar ha bence.
Sığar. Yatılır da bunda.
Kaç milyarmış?
Ben çok beğendim.
Sol köşe yetmiş dört yirmi altı euro.
Ne kadarmış? Koltuk sol köşe. Solundan bahsediyor aşkım herhalde.
Köse mi köşe mi?
Ha, sol köşe, tamam sol. Bizim alacağımız ama hayır, bizimki de sol köşe.
Ha, komple mi böyle?
Evet bu.
Bir tane de berjer.
Evet. Aa, çok iyi. Berjer farklı fiyattır bence.
O bence de iyi.
Güzelmiş gerçekten de.
O da on yedi.
E, Gratis'e girdik. Koçtaş'a girdik. Carrefour'ya girdik. Carrefour'la Gratis'ten birkaç bir şey aldım.
Gratis soydum.
Şey, Koçtaş'ta dekupaj yoktu. Degobaj deyip deyip duruyorum ben sabahtan beri. Dekupajmış adı. Ben degobaj sanıyorum Cenk öyle dediği için. Onu bulamadık. Ee, bir de Cenk'e hiç gömlek mömlek bir şey bulamadık. Tudor soracağım. Hiçbir yere uğramayacakmış. Küsmüş, morali bozulmuş uzun olduğu için. Öyle o şekilde eve gidince zaten aldıklarımı gösteririm. Biz eve geldik. O kadar yorulmuşum ki. Yani bizim asıl e, şey alışveriş merkezine gitme sebebimiz dekupaj almaktı işte. Tahta kesecektik. Onu bulamadık, kaldı. O kalınca e, parçalarım beyaz değil. Sprey alacaktık, beyaz sprey. Onu da almadık, o da kaldı. Yani gittik öyle kafa dağıttık. Ben bir şeyler aldım gratisten. Onları göstereyim size. O şekilde. Şöyle şu Morfoz'un mor fön suyunu kullanıyorum ben. Zaten normalde sürekli kullanıyorum. Bitmişti. Yenisini aldım. Bunu aldım. Şöyle bir ağda sonrası temizleme yağı aldım. Yağım vardı, bitti. Bitince de geçen <laughs> yoktu. Sıvı yağ kullandım. Mecbur o yüzden şunu aldım.
Şöyle Eclipse'in vanilyalı bir kokusu var. Çubuklu oda kokusu. Ben bunu ama banyo için aldım. Tuvalet için aldım. Oraya koyacağım. E, burası için benim Airwick, Airwick miydi? Tam telaffuz edemiyor olabilirim. Onun e, şeyi var. Prizli kokusu var. Ondan çok memnundum. Geçen sene kışın kullandım. Ben genelde kışın kullanıyorum. Yazın sürekli açık olduğu için hani bir anlamı kalmıyor. Kışın kullanıyorum. Ondan alacağım ama bunu buldum. Bu indirimdeydi. Bunu lavabo için aldım. Vanilya kokulu, çok güzel bir kokusu var. Şöyle Beaulis'in e, Zip It rujları var. Mat e, likit rujlar. Bunlardan aldım. Şu kırmızıyı zaten hep merak ediyordum. üç yüz üç numara. Efendim. E, şu rujları merak ediyordum. E, üç yüz üç numarasını merak ediyordum. Bunu zaten almak istiyordum. Hani kırmızı, güzel kırmızı bir ruj arıyordum. Bunu buldum. E, zaten indirimdeydi. Bir de indirime ek, e, ikinciyi alırsanız yüzde kaç bir indirimdi? Yüzde on beş mi? Yüzde yirmilik bir indirimi vardı. Ben de şu e, yüz on altı numara, bu nude bir tonmuş. Bunu aldım. Bunu bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Bakacağım. Kalemlerle falan güzel olabilir. Rengi açık duruyor. Ben normalde bir tık daha koyu nude'ları seviyorum. Ama kalemle güzel olur bence. Ee, şöyle Emily'nin iki yüz üç numaralı kalemini aldım. Bunu da TikTok'ta çok görüyordum. Ya benim dudağımın şu çevre, normalde üst dudağımı çerçevelemeye çok gerek duymuyorum ama altımın şuralarından biraz rahatsızım. Onun için dudak kalemi aldım. Beaulis'in bir dudak kalemi var. O daha karamel, daha yumuşak. Bu bir tık daha koyu bir kalem. Rujlarla daha kolay kombinlenir. Bu yüzden aldım bunu. Şu maskara, bu benim en sevdiğim maskara. Beaulis'in mor maskara. Bir tane vardı açıktı. Bir de yedek aldım. Bitince bunu kullanacağım. Başka? Ee, makyaj temizleme suyu aldım. Ya normalde Garnier'in çift fazlı makyaj temizleme suyunu kullanıyorum. Ama çok yüksek bir fiyatta, artık onu indirimde yakalarsam alırım. Alırım. Bunu gördüm. Bee Beauty'nin yine e, çift fazlı makyaj, çift fazlı bir makyaj temizleme suyu. Bunu da benim kardeşim kullanıyordu. Hani abla memnunum. Kötü bir, yani uygun fiyatlı bir marka ama gayet memnunum dedi. Bir denemek istedim. Bakayım, bunu deneyeceğim. Zaten çok normal işe giderken çok makyaj yapmıyorum. Hani bir deneyeceğim bakayım. Zaten yüz temizleme jelim de var. Üstünü onunla yıkıyorum. Kalıntı bırakacağını düşünmüyorum. Bir de şu Wet n Wild'ın e, bronzerını aldım. Kaç numarası? Bir yerde. Yani şöyle şuradan göstereyim. Bilmiyorum tam numarayı netler mi bilmiyorum ama.
Netlemedi. Tam numarasını bilmiyorum ya. Nerede yazıyor? Neyse ne işte şu bronzer aldım. Ben bunu daha çok allık gibi kullanacağım. Turuncu tonlu, daha hani tam turuncu, sıcak turuncu da değil, soğuk turuncu bir turuncu bir allık arıyordum. Bunu allık olarak kullanacağım. E, Gratis'ten aldıklarım bu kadar. <laughs> Bir de CarrefourSA'ya girdim. CarrefourSA'da şu kahve dünyasının kahveleri indirimdeydi. Bunlardan aldım iki tane. İndirimdeydi. Bunu seviyorum ya. Ta- taze çekilmiş alsaydım daha iyiydi ama CarrefourSA'ya girince bu varken alayım dedim. Bir de CarrefourSA'dan <laughs> ya mahvolmuş. Ekiler aldım ama mahvolmuş durumdalar. Sana dedim aşkım. Neyse ne. Dedim on kere uyardım yani biraz dikkatli davran diyor. Oradan oraya vurdu, oradan oraya vurdu. Neyse. Eklerler mahvolmuş. Bu şekilde bugün de böyle vloglamak istedim. Ee, <laughs> yine zaten tekrar sürekli devam etmek istiyorum. Vlog çekmek istiyorum. Bugünden bu kadar. Bye.